Hamdullah ve Doğum Eğitimi. İslam yazı sanatını zirveye taşıyan hattat olarak tanımlanan Şeyh Hamdullah Amasya'da doğmuş. Buhara'dan Amasya'ya göç etmiş Şeyh Mustafa'nın oğludur. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte tarihçiler Hicri sekiz yüz otuz üç sekiz yüz kırk veya miladın dört yüz yirmi altı dört yüz yirmi dokuz olabileceğini kaydetmektedirler. Hamdullah Çelebi dini ilimleri ve edebi bilgileri devrin meşhur alim Şehzade ikinci. Be ikinci. Beyazıt ve Ahmet'in hocası Hatip Kasım Efendi'den tahsil etmiş, ileri seviyede Arapça öğrenmiştir.
İlk hat hocası Sufi Yahya Çelebizade Ali Çelebi olmuştur. Onun Fatih Sultan Mehmet'e katip olması üzerine Amasya'da Hayrettin Halil Çelebi hocalığında yazı eğitimi tamamlamıştır. O altı el yazısını Yakut el-Mustafî'nin ardılı ve Abdullah Sayfari'nin gözbebeği Hayreddin Marşi'den öğrendi. Şeyh Hamdullah asıl gelişmesini Yakut Mustafa'nın ve Abdullah Sayfari'nin yazıları üzerinde yaptığı uzun çalışmalar sonucu elde etmiştir. Şeyh Hamdullah yazdığı yazı ve kendine has usulü Kılbet Kuttabi diye anılmış. Yazısı onun elinde o derece gelişip güzelleşmiş ki zamanındaki ve daha sonraki hattatlar ona benzemeye çalışmışlarsa da sanatına yaklaşabilecek çok az olmuştur.
İkinci Beyazıt Şehzadeliği ve Amasya Valiliği sırasında Şeyh Hamdullah ile yakından ilgilenmiş, hatta Hamdullah'ın yazı hokkasını kendi elinde tutarak üstada hizmette bulunmuştur. Davetlerde en yakınında oturtmuş, diğer misafirleri de ayrı tutturmuştur. İkinci Beyazıt'ın Hamdullah'ı İstanbul'a davet ediyor. bin dört yüz seksen birde Fatih Sultan Mehmed Han'ın vefatı üzerine tahta veda edilen Şehzade Beyazıt Amasya'dan ayrılırken hocası Şeyh Hamdullah'ı İstanbul'a davet etmiştir. Beyazıt Han'ın saltanat tahtına çıkmasından bir süre sonra Hamdullah İstanbul'a gitmiş, Amasya'da iken Amasya'dayken arkadaşlık yaptığı Hattat Abdullah ve Hattat Cemalettin Amasi'nin evinde misafir olmuştur. Hocasının İstanbul'a geldiğini işiten Sultan Beyazıt Şeyh'e olan muhabbetinden ona yakın olmak ve sohbetinde bulunmak için sarayın harem dairesinin civarında oda tahsis etmiştir. Daha sonra Şeyh Hamdullah saraya katip ve saray hüddamlığına muallim tayin etmiştir.